Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem tanıtım videosu hem Evet arka Evet arkadaşlar, oyunun sesini kısıp geldim. Duymamış olabilirsiniz dediğimi ama oyunun sesini kıstım. Bu ne lan Galatasaray? Ha. İşte arkadaşlar, yeni bir kanal açtım. Bu kanalımda bir sürü oyun videoları çekerim arkadaşlar. İnşallah kanalıma abone olursunuz. Videolarıma like atarsınız. Hadi şöyle. Ha arkadaşlar, bu arada bir tanıtım videosu çekiyorum bunu. Şöyle bir yetmişinci dakikaya kadar oynarım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelir. Çünkü tanıtım videosu yaptığım için birazcık kısa olmasını istiyorum. Bugün bir iki tane ya bu oyun ya Asphalt ya da Hill Climbing diye bir oyun var arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Adını tam söyleyemiyorum. O oyunu oynayacağım arkadaşlar. Evet, devam et. Aa, şarjım. Arkadaşlar, telefonumu şarja takıp geliyorum. Bir daha bekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, geldim. Oo. Evet, şöyle oyuna kaldığımız yerden devam edelim. Ana nereye vardım? Kelay. Ama şimdi köşede otobor, otobor. Inks, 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 inks. Arkadaşlar, şu oyun özelliğini de açayım. Kontroller gelişmiş. Ana, ha, buradaymış. Ay. Evet, karşı rakibin adını şöyle gösterecek arkadaşlar. Tabi adam bırakırsa o topu. Hı hı, evet yaptım. X, X, X. Çalımın dibi. Ananın ibi. Yapıştır. Ah be. Allah belanızı vermesin. Kafa vurma, çok kötü vurursun sen. Aa bu. Oo oo oo. Yahya yahya yahya. Hadi oti. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın. Dın. Dın dın.
Of be, hadi be, hadi be. Aa, yetmiş beşinci dakika olmuş. Şöyle bir şey yok. Şu sekseninci dakikada var arkadaşlar. Hadi lan seksen beşte kapatayım. Ya maç bitince kapatayım ya dedim, bir fark olmayacak. Gidiyorlar lan, kay lan. Serbest vuruş. Evet, serbest vuruş. Ale hiçbir bok yok ya, Allah Allah. Delort. Ne yapıyorsun kaleci sen? Adam nereye bak? Bakın bakın, adam nereye atıyor, kendi nereye atlıyor? El move. Splain, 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 Ings, Ings, Otobor, Otobor, best at kaldı, best at touch. Otobor, Otobor, öbür kanata dönemedi. Vallahi Feret, Otobor, Otobor aldı Allah'a. Vallahi aldık. Vallahi gidiyor. Hadi atarsın, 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 atarsın. At şuna. Dırırın. Olmadı, olmadı. Olsun. Ana uzatmalarmış arkadaşlar. Uzatmalar oynamazsam içime bak. Ya da arkadaşlar bu uzamasın. Ben size penaltılara kadar uzatacağım. Uzatmayayım ya. Maçın skorunu size göstereceğim arkadaşlar. Aa, bunu kullanmadan gösteremem. Gol! Gol! Gol arkadaşlar, gördünüz mü? Müthiş gol. İyi ki videoyu kesmedim. Vallahi kesecektim videoyu. Oo, müthiş. Helal olsun Ings. Sen hayır, sen kim köpek? Sen kimsin lan köpek? Lan kayın lan, Allah belanızı vermesin. Arkadaşlar bu maçın Allah. Bu maç arkadaşlar penaltı vermek istiyorum. Onun için kendi kaleme bir atmak istiyorum. Bu maç işte bu oyunu penaltılara hiç gitmedi benim. E, gitmiş olabilir. At lan kendi kalene. Helal, güzel şekil attın ama.
Arkadaşlar bu kanalıma o bitti. Arkadaşlar bu kanalıma hmm, yeni oyun videoları çekeceğim. Ya eski oyunlarda yeni oyunlara şey çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar hmm, ne hangi oyunlar gelebilir? Helim Kelimbik o oyun zaten eski bir oyun, onu çekelim. Ondan sonra Asphalt, bu oyun kesin bu oyun var. Online kafa topu kesinlikle en sevdiğim oyunlardan birisidir. Onları işte arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız oyun videoları bu abone olabilir ve yorum atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ver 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 ver. Allah belanı vermesin. Bak şimdi arkadaşlar çalım gelme. Arkadaşlar bakın şimdi penaltı kurtarışa bakın, penaltı kurtarış. Ben bu oyunlara, bu oyunda arkadaşlar gerçek maçta oynarken penaltı yapmıştım bir kere. Çok iyi bir taktik öğrendim. Arkadaşlar adam hangi tarafa şey yapıyorsa ayağından çıktan eldivene o tarafa yapın. Ayağından çıktan öyle. Kalecime kullandıracağım. Şutu da çok kötüymüş ama yapacak bir şey yok. Dın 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 dın. Gol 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 gol. Evtimo Evtimo. Bak şimdi bakın. Bakın ayağından çıkıyor. Evet. Gördünüz mü? Tabii gördünüz. doksana mı? Bir doksana mı? Hayır gelmedi doksana. Bunu da kurtarırsam oyun bitecek arkadaşlar. Yani biz tur kesinlikle kurtaracağıma eminim. Abi lan. Kim bu? Otobur. Otobur. Alabiye kullandırmadım, içime batar. Atamayacağım. Attım, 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 attım. Onu tutarsam oyun bizim. Hadi lan. Arkadaşlar bilerek yapmıyorum vallahi yiyorum ya. Hadi hadi hadi. Helal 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 helal. Ana kazandık. Ana kazandık, helal olsun.
Ben bir anda onlar da atacak sandım. Kafam karıştı. Aa, şarjım gidiyormuş. Lan taktım ben bunu. Lan Allah, ben onu takmamışım, yere düştü. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.